Kıymetli YouTube izleyicileri, bugün sıfır dokuz sıfır dört iki bin yirmi dört günlerden salı. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam ediyorum. Şimdi bugün de gerçekten hani ilginç, önemli gelişmeler oldu adli tıpa yansıyacak olgular arasında. Bunlardan bir tanesi Mersin Erdemli'de bir olay yaşanmıştı. Ben bu olay üzerine iki kere, iki ayrı gün yorum yaptım. Şimdi bu üçüncüsü ve her seferinde de farklı bir noktaya gidiyor konu. Mersin Erdemli'de bir ev yangını oluyor ve evdeki yangını söndürdüklerinde bir tane Nurgül Kaya diye otuz üç yaşında kadın ve bir tane de on bir yaşında oğlu Emrullah Kaya ölü olarak bulunuyor. Sonrasında bu eve yaklaşık beş kilometre ötede Neşet Kaya diye kırk yaşında koca, o da arabada yanmış olarak bulunuyor ve ben ilk gün yorumumda hani annesini ve evladını öldüren, sonra da gidip intihar edip kendini öldüren diye değerlendirmede bulunmuştum. Yani bir çocuk ölümü, arkasından anne cinayeti ve arkasından da intihar şeklinde bir kitlesel felaket olarak yorumlamıştım. Ama hani adamın kendini arabada yakması kısmı biraz şaşırtıcıydı. Çünkü hani kendini öldürmeden canlı canlı yaksa çok büyük bir eziyet, artı öldürdükten sonra yanması zaten mümkün olmayacak. Sonra ertesi gün olayın bir cinayet olduğu ortaya çıktı ve Nurgül Kaya ile Emrullah Kaya'yı öldüren, yani anne ile çocuğu öldüren, anneden yüzüğü alıp öncesinde eterle ikisini bayıltıp evi ateşe veren, sonra babayı da öldürüp arabayı ateşe veren bir şahıstan bahsedildi. H E rumuzunda otuz beş yaşında ve bu şahsın kadının parmağından çıkardığı yüzüğü kuyumcuda sattığının kamera görüntüleri basın yayın organlarına yansıdı. Ve ben de hani anne ve çocuğu öldürmüş, işte adamı da öldürmüş, oradaki yüzüğe de tamah edip gidip kuyumcuda bozdurup onun parasına yönelmiş ve bu sayede de hani kamera kayıtlarına da girmiş diye değerlendirmiştim. Şimdi bu şahıs tutuklandı. H E otuz beş yaşında ve Akdeniz ilçesinde Mersin'de Mersin E tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na alınmış. Ve bugünkü haberler arasında kıyafetlerini işte kesip bağlayıp kendini astı ve hayatını yitirdi H E diye bir haber var. Tabii birçok insan buna işte iyi olmuş, üç kişiyi öldürmüş diyecek ama hukuki yaklaşım tabii böyle değil. Sonuçta kıyafetlerini kesip bağlayıp dedi, kesemez. Çünkü kesici delici aleti olmaz cezaevinde. Yırtmıştır ve birleştirmiştir ve kendini de asmıştır. Bu olabilir. Tabii herkesin aklına acaba infaz mı edildi diye bir değerlendirme gelir. Şimdi cezaevlerinde iki grup insan var. Bir kısmı tutuklu ki bu bir tutuklu, yani bir suç şüphesi var ve İşte kaçma ihtimali varsa, ceza ağır bir suçu gerektiriyorsa, delilleri karartma durumu söz konusuysa bunlar ceza muhakemesi kanunda geçiyor. Tutuklama nedeni bunlar ve şahıs tutuklanmış. Çünkü burada üç tane şahsı öldürdü iddiası var. Ya da cezaevinde hükümlüler var. Hani cezası kesinleşmiş ve cezasını çekenler. Şimdi cezaevine alınınca insanlar karantina denen bir bölümde tutuluyorlar. Yani böyle birkaç gün, birkaç hafta hani daha yalnız bir kendini dinle, bir değerlendirmede bulun diye, intibak etsin ortama diye yalnız tutuluyorlar ve sonrasında da işte koğuşlara vesaire artık o cezaevinin durumu neyse o tür başka insanların arasına alınıyorlar. Şimdi burada da cezaevinde karantinada tutulurken insanlar tabii intihar etmesin diye ayakkabı bağcığıdır, kemeridir vesaire her şeyleri alınıyor ki hani kendine zarar vermesin diye. Çünkü cezaevlerinde bulunan tutuklu ve hükümlülerden devlet sorumlu. Çünkü onların özgürlüklerini kısıtlamış, bu bir hukuk kuralıyla oluyor. Ve o nedenle onların korunması artık devletin yükümlülüğü oluyor. Ve cezaevinde bu şekilde tutuklu ya da bir hükümlü hayatını yitirince mutlaka ilgili Cumhuriyet Savcısı otopsi işlemi yaptırır. Çünkü ölüm araştırmasında ilerleyen günlerde çok iddia ortaya çıkabilir. Bu adam için de mesela infaz edildi, öldürüldü çünkü üç kişiyi öldürmüştü diye yaklaşım olabilir. O nedenle otopsi işlemi yaptırılır mutlaka ki Mersin'de yaptırılmıştır bu şahsa otopsi ve işte beklediğimiz ası ölümü. Yani canlıyken kendini asarak ölüme sonuç buldu diye bir olayın ortaya çıkmasını bekleriz. Ama şimdi böyle bir insan, yani bir evi yakmış, anne ve çocuğu öldürmüş, işte arabayı yakmış, öldürmüş ve sonrasında o yüzüğü satmış ve sonra da kendini öldürmüş. Bu olabilir mi? Olabilir. Çünkü insanlar işledikleri suçun ağırlığına göre bu karantina döneminde çok büyük baskı hissediyorlar ruhen. Özellikle bu çocuk cinsel istismarcılarında daha belirgin ve kendilerinin hayatına son veriyorlar ve çok değişik metotlar kullanılır. Bizim okuduğumuz metotlarda özellikle Japonya ülkesine yönelik çok değişik kendini öldürme metotları bizim okuduğumuz makaleler arasında. Şimdi burada hani kıyafetlerini kesti, bağladı, kendini astı vesaire, bu mümkün olabilir. Zaten kamera kayıtları vesaire de muhakkak ki savcılıkta paylaşılmıştır İnfaz ve Koruma Birimi tarafından. Çünkü burada şimdi cezaevi yönetimi de töhmet altında. Hani neden önlem almadınız, bu adam kendini nasıl astı vesaire diye onlar da bir soruşturma geçirecek idari olarak en azından. O nedenle onlar da kamera kaydını sunup işte bakın bulunduğu yere kimse girmedi. Kendi başınaydı. Demek ki kendi ölümüne sebebiyet verdi. Yani intihar etti diye getirmek isteyeceklerdir konuyu. Ama burada önemli olan şey şu.
Şimdi acı bir suç işleyen şahıs var. Yani üç kişinin ölümüne sebebiyet verdi. Sonra yüzüğü sattı. Cezaevine girdi, tutuklandı. Tutuklandığına göre muhakkak ki olayla ilgili ya bir itiraf, ikrar dediğimiz durum söz konusu oldu ya deliller vesaire var ama şu da tabii insanın aklına gelmiyor değil. Acaba hani bütün bunları niye yaptı kısmı, bunun daha cevabını bilmiyoruz. Bu hiç basın yayın organlarına yansımadı ki ben hani ilerleyen günlerde bunun sebebi ortaya çıkar demiştim. Şu an çıkmış durumda değil ve şahıs da hayatını da yitirmiş. Ama hani acaba yaptı mı yapmadı mı? Çünkü basın yayınında bir şekilde bilgilendirilmesi lazım ki hani mecbur kaldı, suçu üstlendi, sonra da orada işte bir şekilde infaz edildi ya da öldü, öldürüldü ya da işte kendini öldürdü. Bir sürü ihtimal akla gelmesin. O nedenle bu olay bence çok önemli. Cezaevinde ölüm olayı. Savcı ilgili soruşturmayı, araştırmayı elbette yapacak. Ama basın yayın organlarıyla da paylaşılırsa bu iyi olur. Çünkü e, toplumda soru işareti varsa kafalarda giderilmesi açısından yerinde bir yaklaşım olacaktır. Bunu savcının kendisinin yapması gerekmez. Bir basın temsilcisi, işte basına bilgi veren şahıs vasıtasıyla hani olayla ilgili soruşturma yapıldı, intihar oldu, şu şu delillere dayanarak hani netleştirildi, kamera görüntüleri elimizde vesaire gibi bir açıklama yapılması lazım. Bu batıda yapılır. Her türlü mahkemenin ya da savcılık makamının böyle basın temsilcileri vardır ve kamuoyunu bilgilendirirler basın sözcüsü aracılığıyla. Bu iyi bir şey çünkü kamuoyunda soru işaretlerini kafada oluşacak gidermek için şart bir şey. Türkiye'de bu hiç kullanılmıyor. Basın yayın organlarına bilgi verilmiyor. Hakim, savcılıklar bilgi verebilir. Orada bir sıkıntı yok. Her ne kadar Türkiye'de hani hakimler kararlarıyla konuşur dense de zaman zaman çok büyük töhmet altında kalıyorlar verdikleri kararla ilgili ve dillendiremiyorlar bunu. Onlar tabii Hakim Savcılar Kurulu'ndan muhtemelen izin aldıktan sonra bir açıklama yapıyorlar ama sonuç itibariyle hakim savcı millet adına görev yapan yargı erki. Ama kamu çalışanları için mesela adli tıp çalışanları altı yüz elli yedi sayılı memur yasasına tabi. Onların kamuoyuna bilgi verme yasağı var. Ama benim çalıştığım üniversite gibi yerler, bizim yasamız iki bin beş yüz kırk yedi sayılı işte Yükseköğretim Kanunu. Burada da öğretim üyelerine, ki ben bir profesörüm, kamuoyunu bilgilendirme yükümlülüğü getiriyor. Yani taban tabana zıt ve e, hani bir kısım için kamuoyunu bilgilendir, bilinçlendir, öğret. Bir kısım için yaptığın işle ilgili bilgi aktarma. Hani bize de yaptığımız işlerle ilgili kamuoyuna bilgi yasağı var. Ama diğer konularla ilgili, çünkü bu konuyla ilgili benim hani herhangi bir dahlim yok. Olay Mersin'de olmuş. Ben de basın yayın organlarından öğreniyorum olayı ve kendi değerlendirmemi sunuyorum. O nedenle benim değerlendirme yaparken herhangi bir sınır söz konusu değil. Yani kısıtlılığım yok ama bu olgunun otopsi işlemini ben yapıyor olsaydım o zaman basın yayın organlarına bilgi verme yasağı vardı. Çünkü soruşturma gizli ve kamuoyuna bilgi yasağı var. Sadece taraflara açık oluyor. Sonrasında iddianame hazırlanırsa birisiyle ilgili o zaman alenileşiyor ki yargılama kamuya açık zaten. Mahkeme salonlarına dileyen herkes girip duruşmaları da izleyebiliyor. İkinci bir acı olay İzmir Karabağlar'da yaşanmış. İşte sosyal medyadan iki genç tartışmış on altı yaşında. Onlardan bir tanesi Ege hep balıkçılar on altı yaşında. İşte parka gitmişler bu sosyal medyada tartışanlar ve kavga çıkmış. Altı yerinden bıçaklanarak hayatını yitirmiş. Öldüğü için adını paylaşmışlar. Ama yedi kişi gözaltına alınmış. Onlar da çocuk. Altısı tutuklanmış. Hiçbirinin ismini yayınlamamışlar. Çünkü kamuoyuna bilgi yasağı var on sekiz yaşında altında oldukları için. Ama bu sosyal medyanın bir özelliği. Dün de bir konuyu tartışmıştım. Avcılar İstanbul'da bir balıkçı işte gemisindeki bu kara suyu sintine mi işte yağmur suyu mu denize döktü diye lince uğradı. Sonra kalp krizinden öldü olayını tartışmıştım. Bu yeni dönemin özellikleri, sosyal medyanın önemi. Burada da sosyal medyada tartışılan sonra işte fiziki kavgaya dönen ve hayatını yitiren bir ergen genç çocuktan bahsediyoruz. Ege hep balıkçılar. Acı bir olay İzmir Karabağlar'da yaşanmış. İki tane benzer olay var. İzmir Ödemiş'te kırk beş yaşında Fuat Kök ve Adana Seyhan'da Ahmet Karatepe motosikletle yanına yanaşan ve şu an işlemi yapanlar yani şahısları öldürenler henüz iki olayda da yakalanmamış. Birine İzmir Ödemiş'tekine bacağına altı kurşun sıktı diye haber. Demek ki ana damarlardan birine denk geldi ki şahıs öldü. Hani altı kurşun bacak, bu biraz daha korkutma amaçlı gibi gözüküyor. Adana Seyhan'daki öyle değil. Adana Seyhan'da motosiklet adama yanaşıp direkt boynuna ateş etmiş. Muhtemelen kafasına ateş edecekti. Ve direkt öldürme amaçlı olmuş. Burada iki tane infaz var. Şu an infaz gerçekleştirenler yakalandı diye haber mevcut değil ama birkaç gün içinde yakalanacaktır fikrindeyim. Bunlar iki tane infaz olayı. Bugün de son paylaşacağım olay İstanbul Kağıthane'de yaşanmış silahlı iki grup karşılaşıyor ya da işte kavgaya tutuşuyorlar. O Y ve M A ölecek ateş silah yarasıyla. İki de yaralı varmış. Birinin de ağırmış yarası. kırk da olay yerinde boş kovan tespit edilmiş. O kovanlar incelenecek. İşte cesetlerden çıkan mermi çekirdekleri hangi silahtan çıktı? Muhtemelen bu silahların çoğu ruhsatsızdır. Şüpheli silah ile geçerse karşılaştırma yapılacak. O silahtan mı çıktı mermi çekirdeği? Başka silahtan mı çıktı? Ona göre ateşleyen Ceza alacak, ölüme neden olduysa vesaire. Buna balistik deniyor. Bunu ilk etapta polis kriminal yapacak, şehir merkezinde olduğu için. Kırsalda olsaydı jandarma kriminal yapacaktı. Bunlar laboratuvar. Artı yargılama aşamasında bir soru işareti olursa da mahkeme adli tıpa gönderecek ilgili e, mermi çekirdeklerini, kovanlarını balistik değerlendirme için.